Sonda bir satış bekledim. Sen de kardeşimle iyi taşıdın ya.
Ama onda da kanka orada satamam ya. Yani En son Sena da bırak.
<laughs> O kadar da Ya bunu orada da bunu Mehmet abi kesmiş diyelim kendi kendine.
Yok.
<laughs> Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi. Ah, bağışlara bakmayı unuttum. Bu elden sonra bakalım ya. Az önce onu düşünüyordum tam da. Bakalım bakayım. Şöyle yapalım. Şu köşede her zaman ölüyorum bak. İbrahim burada, tamam. İbrahim'i yazdım. Köşelere inince ölüyoruz ya. Özellikle bu sol alt köşe. Sol alt köşede çok ölüyorum ben ya. Kahverengi pembe beyaz benim. Turuncu. Kahverengi pembe turuncu. Evet. Evet. Yer mı?
Sol alt tarafta.
Evet tamam.
Aynen, Soldan alttan çıktım.
evet.
O direkt kapıdan Yukarı doğru yürürken tam o iki binanın arasındaki.
tamam. Ceset
Ben Weapons'tan geldim bu arada oraya.
Hayda abi. <laughs>
Ben de kimler vardı alamayacak.
Abi ben söylemeden söyledi. En son Melihcan geldi o alt kapıdan.
evet, Ben Weapons'tan geldim.
Şimdi Görkem, sen neredeydin?
aynen, Ben girerken gördüm.
Görkem'e ben özel bir soru.
Yukarıdan geldi bu arada.
Görkem sen neredeydin en son?
Abi oksijendeydim. Oksijenden vanalara geçtim. İbrahim oradaydı. Ben vanalardaydım. İbrahim çıktı.
Hı.
En son ben çıkıp senin yanına geldim.
Tamam, tamam. Benim yanımda. Doğru tamam.
Ben Suat'ı yukarıdan girerken gördüm oraya.
Tamam. Taha kardeşim sen neredeydin?
Sol alttaydım ben.
Gördük mü Taha'yı?
Evet.
Ha, tamam. Sena?
Ben en sağ taraftaydım ve kimse yoktu.
Tamam. Melihcan dedi zaten.
Sol
ben dedim. Hilmi? Hilmi?
En sağ nereymiş Sena'ya bir sorsana.
En sağ... Sen niye beni aracı olarak kullanıyorsun?
Sen sorsana, evet sorsana.
Onu demek istiyorum. Sağ yukarıdan sağ aşağıya indim. Yani full sağdaydım ben.
Tamam.
Sena yalan söylüyor. Sağ üstte ben vardım.
Sağ üstten aşağıya geçtim diyorum Hilmi.
Görmedim.
Görmedin mi hiç?
Yok Sena hain ben.
Sena'yı başka gören var mı?
En başında sağa gelen kimse olmadı. Geldiysen de ventten gelmişsin.
He yok.
Senin güzel bir dakika. Senin güzelgen neydi Hilmi? Sen güzelgen neydi Hilmi? Senin anlat bakayım.
Abi,
Hilmi'ye verdim ben bu arada.
Abi
oyunu ya.
Ben benzinlikten geldim oraya, doğrudur. Sena doğru söylüyor. Sonra geldim yani. Oraya ilk başta
Ha, bak şimdi çeviriyor. Sena doğru söylüyor diyor.
Ceset neredeydi?
Sena'ya asmayın. Sena
Ceset dedim ya.
Söylesene cesetin yerini.
Ben.
Cesetin yerini bir daha söyler misin? Ben oraya geçiyorum.
Sol taraftaki şeyden çıkınca hemen communication o iki binanın arasında.
yani. Sol. Tamam. Tamamdır.
Ama ben şey yaparken skip atamadım.
Neyse en azından pas geçti ya.
Bana vermişler ya.
Yakaladım seni Sena.
Sena ile Hilmi arasındayım ben. Bakalım. Hilmi bak, Hilmi'ye bak, Hilmi'ye bak. Bak bak kafasına da not defterini yapıştırmış. Melihcan'a dikkat. Melihcan mı oradan gelmiş? Bak Taha bizimle şu an. Yeşil bizle. Melihcan'a dikkat edeceğiz. Sena'ya dikkat edeceğiz. Hilmi'ye dikkat edeceğiz. Ama büyük ihtimalle Sena abi. Ayda. Hayda.
<clears throat> Evet, yerler.
Evet Görkem.
Abi sağ üst köşedeydim ben.
Görkem dedik. Sen Ne oldu bir?
Ben.
Hemen atladın. Evet Görkem.
Ben aşağıdan elektriğe doğru çıkıyordum. Yoldayım şu an.
Tamam. Evet Mehmet abi.
Aynen ben de bu weapons tarafındayım elektrikler kesildiğinde.
İbrahim.
Elektrik tarafındaydın öyle mi? Mehmet abi.
Hayır, elektrik tarafında değil.
Weapons tarafındaydım dedi bak.
Weapons tarafındaydım elektrikler kesildiğinde.
Sena.
Görkem gibi oradan yukarı çıkıyordum yani.
Tamam ben seni gördüm orada. Ben de Weapons'taydım.
Sena.
Tamam.
Aynen.
İbrahim hızlıca hızlıca.
Ben buldum cesedi dur.
Self report.
Sena. <laughs> Evet İbrahim.
Ben admindeydim.
Admindeymiş. Taha zaten benleydi.
Sol üstteydim.
Hayda ya buraya sallama ya. <laughs> Bu kol çekme yerdeydik biz.
Sena
Sol üstteydim ben bu arada.
Sol üstte. Oo.
Ya yalan söyle, inan bana ya.
Abi Sena'yı asar mısınız bak?
Melihcan.
Bir tane şüphe bulayım da bir tane bir tane böyle bir saçma info bulayım da hemen birini suçlayayım modunda bak.
Ya Suat bir sussana Suat bir sus.
Önce Mr.
Yo, bir info.
C'ye saldırdı. Ondan sonra hemen Tete'ye saldırdı.
Melihcan, Kardeşim bak dinle. Şimdi sen kahverengi Kahverengiye en yakın renk pembedir.
Şey oyun yapıyorum ya.
Şimdi bir info veriyorum.
Hı.
Bak iyi dinle.
Ne alaka oğlum? Siyah beyaz lan.
Yok yok pembedir o pembedir. Sen yanlış gördün.
Evet, evet.
Tamam.
Bilgisayardan baktım. Kırmızı ölüsü tap düştü. 2 saniye geçti.
Aa.
Oy, hemen mi?
vardı üstünde?
Hemen report mu?
3 değil 2 saniye geçti yani. Saydım 1, 2,
Oha,
Oy.
Sena gördün peki?
Oy.
Orada kimi gördün oralarda?
Elektrik kapalıydı bu arada. Göremezdim. Ben önünden geçtim. Bir baktım report Hayır açık değildi ben onu reportladığımda.
Yo elektrik açık şu an. Elektrik açık şu an. Ha,
Sena'ya açıktı da.
Oy abi Melihcan'ı da görüyor her yeri.
<laughs>
Bak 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 bak.
Bize kapalıydı.
Hayır abi ben fake attım.
Hayır görüyor açık duruyor.
Sena'ya fake attım.
8 bu arada gerçekten.
Sena psikolojisiyle.
Bakın vermeyin ben.
Abi Sena'ya versene Görkem.
Yok ya 8'iz aynen. Ben geçen tur vermedim. Bu sefer veriyorum
İbrahim ya.
Sena adam öldürecek.
yani.
Ya ben Sena %95'sin şu an bende ama düşünüyorum.
<laughs> Vermedim.
Sena asıyor musun?
Aynen verdim verdim.
Niye?
As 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 as.
8'iz ya. 8'iz. Ya şu an bir tane kalsın rahat edelim.
Abi beni boşuna
Atlayalım ya.
Kim dedi bir tane kalsa inat ederim diyen kimdi?
Bu oyundan sonra size bir şey söyleyeceğim bu arada. Bu oyundan sonra size bir şey söyleyeceğim.
Tamam, diğeri de sensin o zaman
Bununla ilgili bir şey söyleyeceğim bu oyundan sonra size.
Olsun ya.
Ama hatırlatın bana. Bir şey diyecektin diyeyim ben unutursam ya size zahmet.
Yazık.
<laughs> Yazıklar olsun diyor. Dur bakayım, 7 kişiyiz. Ben demeyi unuttum ya. Demeyi unuttum. Birisini asmak serbest olsun artık bundan sonra böyle. Ya zaten serbest de bilerek asmıyorduk. Artık onu da bir şey yapalım. Ya Sena çok yüksek ihtimal ya. Her yerden Sena'ya suç geldi. %95'e çıktı bende. Verdim gitti. Şöyle yapalım bakayım. İbrahim turuncu. Kim o? Yeşil. Tamam. İbrahim turuncu yeşil. Pembe turuncu yeşil. Elektrik gitti. Allah Allah. Hainler kimdi ya? Hain. Aa, Sena değilmiş. Hainler kim? Vallahi boşa astık ya. Yılda bir. Gerçi yılda iki. Geçen de yaptık. <laughs> Bir tane ulan dedim inisiyatif alalım. Ben size dedim abi Sena asılmamalıydı.
Abi gördün mü Melihcan?
Ben
Gördün mü?
Ben